Bassam güzel yüzünü Bağrıma bassam Doğum günüm bugün Doğum günüm günüm Doğum günüm diyorsun Doğum günüm günüm Doğum günüm bugün Doğum günüm diyorsun Doğum günüm kutlu olsun Tutsam güzel yüzünü Avrmasam doğum günüm bugün doğum günüm günüm doğum günüm diyorsun doğum günüm günüm doğum günüm bugün doğum günüm diyor. Musun? Kutlu olsun mutlu ol senelerce Sana boncuktan kuş yaptım konacak pencerene Karakolları beni alır sorgular gecelerce Hiç bekleme belki gelmem gelemem senelerce Doğum günün kutlu olsun mutlu ol senelerce Sana boncuktan kuş yaptım konacak pencerene Karakolları beni alır sorgular gecelerce Hiç bekleme belki gelmem gelemem senelerce